Evet, bugün tarladayız ve tarlada keten tohumu ekimi yapıyoruz. Birkaç evresi var keten tohumu ekiminin. Şimdi o evrelerle ilgili videoları göreceksiniz.
Laboratuvarda miktarlarına göre ayarladığımız ve numaralandırdığımız keten tohumlarını tarlaya getirip uygun bir şekilde beşerli beşerli yerleştirdik. Ardından bunları teker teker açıp sırasına uygun bir şekilde ekimine başlayacağız. Ekimine dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Olabildiğince aşağıdan ve gerçekten de sırasını güzel bir şekilde koruyarak yapmamız gerekiyor. Çünkü bunlar büyüdüğü zaman birbiriyle karışık olmaması gerekiyor ve düzenli bir şekilde biz bu bitkilere ulaşmalıyız. Ardından hiç ilkel olmayan yöntemlerle bu tohumlarımızın üzerinden geçiyoruz ve onları kapatıyoruz. Daha sonra da silindeli üzerinden geçiyoruz. Bu da Furkan, o yapacak. Silindeli üzerinden geçmemizin birçok farklı sebebi var. Bunların en başında aslında toprakla tohumun temasını sağlamak ve aradaki hava boşluklarını birazcık azaltmak. Çünkü çok fazla hava değişimi olduğunda, sıcaklık ve nem faktörleri ortaya çıktığında bunlardan tohumumuz etkilenebiliyor. Silindirin bir diğer faydası da farklı coğrafyalarda kuşlar toprağı eşeleyerek tohumlara ulaşmaya çalışıyor. Bunları engellemek için, ayrıca karıncaların toprağa çekip götürmesini zorlaştırmak için, yani aslında biraz da homojen ve düzenli bir ekim alanı oluşturmak için. Tarlada da her an bir iş çıkabiliyor. Bir anda ekime gidebiliyorsunuz ve bazen benim gibi hazırlıksız yakalanıp beyaz pantolonla gelip ekim yapmaya çalışabiliyorsunuz. Ama neyse ki pantolonu kirletmeden bu ekimi gerçekleştirmeyi başardım. Aslında sonlara doğru üzerinize bir yorgunluk çekiyor ama bu yorgunluk içinizde çok güzel bir hisse de eşlik ediyor. Çünkü o tohumları ektiğiniz zaman onların bir gün büyüyüp yeşermesi bile sizin aslında hayatınızda çok güzel şeyler hissetmenize sebep oluyor. Geçmişten, yani atalarımızdan gelen bu toprakla oluşturduğumuz güzel bağı tekrardan hissetmeye başlıyorsunuz. İnsanoğlu olarak doğaya verdiğimiz zararların yanında böyle hisler de hissedebilmemiz aslında çok acı bir durum ama umarız ki bir gün doğaya zarar vermeden, ondan güzel bir şekilde onu zehirlemeden faydalandığımız günler gelir. Çevremizdeki hiçbir canlıya, hayvana, doğaya, insana zarar vermediğimiz bir yaşam diliyorum. Hoşça kalın.